Nasıl gidiyor?
İyi yavrum başkanım. Merhaba abi.
Millet.
31 Mart yerel seçimlerine çok kısa bir süre kalırken belediye başkan adaylarının saha çalışmaları ise hız kesmeden devam ediyor. Partisinin belediye başkan adaylarına destek olmak için her gün farklı bir ilçe ve mahallede toplumun farklı kesimleriyle bir araya gelen İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz hafta sonu Akdeniz ilçesinde 3 mahalleye ziyaret gerçekleştirdi.
Burhanettin Kocamaz sizlere hayırlı işler.
Kolay gelsin. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
İlk ziyaretini Karaduvar ve Kazanlı mahallelerine gerçekleştiren Milletvekili Burhanettin Kocamaz, İl Başkanı Avukat Suat Şahin, Akdeniz İlçe Başkanı Bilgehan Başar, Akdeniz Belediye Başkan Adayı Onur Kösel, Meclis Üyesi adayları ve teşkilatla birlikte Karaduvar ve Kazanlı mahallesinde bulunan esnafları ziyaret etti, vatandaşları dinledi.
Oldum ya.
Allah razı olsun.
Yani ekmeğinizi yedik.
Sağ ol. Sahip çıkalım.
Eyvallah, sağ ol. Sen neredeysen biz oradayız.
Allah'ına kurban senin. Yok, iyi misin?
Sizlere hayırlı işler diliyorum.
Allah iyilik versin. Selamünaleyküm.
Selam başkanım.
Ne var ne yok? Merhaba.
Eski başkanımız.
Ne var ne yok?
Başarılar. Vallahi sürünüyorum işte böyle.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Sizi süründürenleri gönderelim o zaman.
Abi gönderelim bir an önce.
Gönderelim.
Esnafların sıcak ve samimi ilgisiyle karşılaşan Kocamaz ve partililer vatandaşların ve esnafların talep ve önerilerini dinledi.
Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Sağ olun, teşekkürler.
Çok şükür sizinle karşılaşabildik.
<laughs> Sağ olasın. Merhaba. Merhaba. Kağıdınıza sahip çıkın. Ha, sonra kağıdım kayboldu falan demeyin. Bana günah yüklemeyin, tamam?
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, esnafların şehrin yatırımcıları olduğunu, üzerlerine düşen bir şey olup olmadığını, istekleri nedir diye sık sık ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldiklerini söyledi.
Merhaba, kolay gelsin. Ne var ne yok? Sağ olasın, teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Başkanım bugün beraber olsun, hoş geldiniz.
Sağ ol Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Milletvekili Kocamaz, biz sadece seçim dönemi çalışan bir siyasi parti değiliz. Bu yüzden her gelişimizde esnaflarımız bizi bağrına basıyor şeklinde konuştu.
Ne haber gençler, iyi misiniz? İyi, Allah iyilik versin. Ne var ne yok?
Sağ olun.
Ustam kolay gelsin. Ne var ne yok?
Bir şey yok.
Allah razı olsun. Kazandıktan sonra ne kadar farklı olduğumuzu herkes görecek.
Hayırlı olsun de. Hayırlısı dedin mi soru işareti var orada.
Yok, soru işareti yok.
Esnaf ziyaretinde Kocamaz ve partililer Karaduvar ve Kazanlı halkı tarafından yoğun ilgiyle karşılandı.
Çok şükür, sen nasılsın? Ne olmuş böyle ihtiyarlamışsın sen ya?
Emekli oldum.
Ardından Adanalıoğlu Mahallesi'ni ziyaret eden İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz ve İYİ Parti Akdeniz Belediye Başkan Adayı Onur Kösel, vatandaşlarla hasbihal edip esnaflara hayırlı işler diledi.
Ne var ne yok? Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Merhabalar. Merhaba.
O bizim reisimiz. Baş tacı. Beni takip ediyorsunuz.
Her zaman selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Bahçe Mahallesi doğumluyum. Kösellerden.
Buradaki ziyarette de Akdeniz İlçe Başkanı Bilgehan Başar, meclis üyesi adayları ve partililer Kocamaz ve Kösel'e eşlik ettiler.
İyi yaptın o zamanlar. Çalıştınız.
Tabii. Ya daha iyi yapardık da birileri önümüzü kesti işte. Ne yapalım? Onlar utansın. Biz yine dimdik ayaktayız Allah'a şükür. Merhaba. Ne var ne yok? Nasılsınız?
Kocamaz sizleri ziyaret ediyor.
Merhaba.
En büyük başkan sloganlarıyla karşılanan Kocamaz, esnafa hayırlı işler, bereketli olsun dedi.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah.
Nasıl işler?
Çok karşılaşacağız bugün. Evet.
Merhaba. Merhaba. Ne var ne yok? Merhaba gülüm. Merhaba.
Vatandaşların taleplerini Adanalıoğlu Mahallesi'nde de dinleyen Kocamaz ve partililer gerekli notları alarak mecliste sesiniz olmaya devam edeceğim dedi.
Allah sağlık afiyet versin. Allah yardımcınız olsun. Merhaba. Merhaba. Ne var ne yok? Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba.
Seçim sana verdim.
Allah razı olsun. Şimdi de bu arkadaşa vereceğim. Tamam. Allah razı olsun.
Alışveriş yapan halkın ve esnafın sorularını yanıtlayan Akdeniz Belediye Başkan Adayı Onur Kösel de sorunların çözümü noktasında ellerinden gelenin fazlasını yapacaklarını belirtti. Kösel, esnafa bu yerel seçimin çok önemli olduğunu vurguladı.
Hem yaka silkiyorsunuz hem birinci oldu diyorsunuz. Bunun ikisinden biri yanlış. Merhaba, ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür. Ne var ne yok?
İyiyiz Allah sizden nasılsınız?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Merhaba. Teşekkür ederim.
İyisin inşallah.
Tanıyorsun değil mi?
Seni tanıyorum.
Ha, beni tanıyorsun.
Ben Atalarlıyım.
Ha.
Ondan tanıyorum seni.
Tamam.
31 Mart'ta yapılacak olan mahalli idareler seçimi için destek isteyen Milletvekili Kocamaz ve Belediye Başkan Adayı Kösel, Adanalıoğlu Mahallesi'nden ayrıldı.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ha, mınına mınına.
Aynı camianın insanıyız.